Olur ya. Köfte köfte diye tutturduk.
Evet ya, hakikaten yani. Peki uzun oyun mu oynayalım, kısa oyun mu?
İçine çek içine. Herkes içine çeksin.
Kısa oyun. Kısa oyun oynayalım. Reklamlar yapalım mı? Hadi bir reklam turu yapalım.
Fark etmez.
Mahşer başlayacak. Şimdi hayali bir ürün istiyoruz sizden. Olmayan bir ürün. Hayali bir ürün. Mesela ee, minare gölgesi dediler. Ben de hep aynı örneği veriyorum. Geçen hafta ne vardı? İlginç bir şey yapmıştık ya.
Türbülans savar.
Türbülans savar yapmıştı. Bravo Dilek valla. Böyle olmayan bir ürün ne olabilir? Hasan abicim sen de düşünebilirsin.
Ayna mahruti dişlisi.
Ne o? Ayna mahruti.
Ayna mahruti dişlisi.
Ayna mahruti nedir?
Eskiden e, çok eski Amerikan arabalarında, kara şanzıman arabalarda olabilirdi böyle bir şey. Yani ayna mahruti dişisi diye çok şaşırırdım yani. A- abi bunun ayna mahruti dişisi arızalanmış diye. <laughs> Ha olmayacak.
Ama o var, o ürün var. Olmayan bir şey. Olmayacak, olmayacak bir ürün.
Ha.
Böyle kurtardım sizi.
İlginçmiş ya.
<laughs> Evet.
Çok korktuk.
Elektrikli sırt kaşıma aleti.
Elektrikli saç kaşıma aleti.
Sırt.
Sırt, Sırt kaşıma aleti.
Hani bunların şeyleri var ya.
Çok doğru.
O da var.
Evet, güzel. Şu garip kız ne diyecek merak ediyorum. Evet.
Şişme telefon.
Şişme telefon.
Çok güzelmiş.
Çok güzel ya.
Süper.
Kadrolu alalım mı onu ya seyirci?
He?
Kadrolu seyirci yapalım onu.
Hakikaten kadrolu olsun o ya. Kadrolu ama onun doktor masraflarına bir şey yetiştiremeyiz.
Ha o ürünü şey yapacağız yani.
Onun reklamını yapacaklar.
Ha ayı sobası olur mu?
Süperdi. Doğru yoldasın Hasan abi, öbürünü senden alacağım. Cümbüş seninkini yapacak. Ee, şişme telefon reklamı geliyor.
Çok güzelmiş bu abi şimdi telefon.
Hep beraber üç, iki, bir.
Alo, alo. Alo, alo. Alo, alo.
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 Alo, alo.
Alo.
Alo, alo. Alo, alo.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Alo, alo. Alo, alo.
Allah'ım! Her seferinde bakıyorum aradığım kişiye ulaşılamıyor. Aradığım kişi orada değil.
Yine pısmış.
Yine mi pısmış? Allah'ım nedir bu telefonlardan çektiğimiz? Her seferinde farklı telefonlar deniyorum. Fakat öyle bir şey gelse başıma, öyle bir şey gelsin istiyorum ki.
Ana şişiriyorlar. <laughs> Gideyim ben.
Anam!
Daha kolayı yok mu bu şişme telefonların?
İnan olsun yok yine pısmış.
<laughs> Var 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 var. Şimdi geldim. Var. İşte şişme telefon.
Aa, şişme telefon adamla birlikte geldi.
Evet. Bun
Şişme adamla beraber.
Şişme adam.
şişme adam ve şişme telefon. Ne zaman sönerse ben onu şişiriyorum. Ben sönersem o beni şişiriyor.
Aa, vallahi büyük rahatlık ayol.
Peki diyelim ki yolda konuşurken tekrar pıstı. Yedek şişme aleti veriyor musunuz?
Benim bir arkadaşım var Muharrem, o da geliyor beraber.
Alo, alo. Alo, alo.
Alo, alo.
Alo, alo.
Artık şişme telefon sayesinde herkes mutlu, herkes huzurlu.
Alo. Alo. Alo.
Şişirin, işi bitirin.
Alo. Alo.
Ah be kardeşim be. Ah be kardeşim. Hep şunu bekledim. Orada fıs fıs efekti olacaktı be abi. Birisi hep sürekli böyle fıs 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 fıs. En sonu güm diye biri patlayacaktı, orada bitecekti.
Hasan abi telefon konusunda hassas biliyorsun.
Tabii abi.
Yani o, o yüzden.
Şişme. Yani onu bile buluruz yani.
<laughs> Gelecek sefere sende o olur. Hasan abi ne reklamı yapsınlar?
Demin söyledik ama şimdi attık.
Başka bir şey.
Başka bir şey.
Hı.
Başka bir şey.
Sen düşünürken ben biraz alayım buradan.
Tabii herkes şey yapalım.
Evet. Ne olabilir?
Uçan araba benzini.
Uçan araba benzini.
Evet.
Evet, ilginç.
Evet.
Başka?
Saç sayar.
Saç sayar.
Evet.
Saç teli sayan bir alet. Oldukça manyak bir şey. Yapalım mı bunu? Ne dersin Hasan abi?
Saç sayar güzelmiş.
Saç sayar, güzel. Saç sayar.
Saç sayar.
Ayhan için özel olarak e, dizayn edilmiş bir şey. Hep beraber sayıyoruz. Üç, iki, bir.
İki, bir.
Komiser bey,
Efendim?
cinayet mahallinde üç yüz yetmiş yedi bin dört yüz altmış üç tane saç bulduk.
Allah Allah. Bunu nasıl saydınız? Yoksa bununla ilgili bir şey mi var?
Var. Tabii ki. Göz kayar, saç sayar. Bir saç sayma aletini getiriyoruz. Bakınız. Bu elektrikli saç sayma aleti. Ben yeni bir şey ekliyorum. Bakın.
Wow.
Evet, bunun hortumu var. Bütün saçları çekiyor, konuşuyor, sayıyor.
Üç bin beş yüz üç, üç bin beş yüz altı, üç bin beş yüz on, üç yüz on bin.
üç yüz on bin.
üç yüz on bin mi? Demek ki katil uzun saçtan hoşlanan bir manyak.
Manyağın teki.
Hemen gideyim enseleyeyim.
Ensele.
Türk, Türk İstihbarat Teşkil İstihbarat Teşkilatı'na yaptığınız katkıdan ötürü teşekkürler.
İstihbarat Teşkilatı'na. Ne demek efendim? Göz kayar, saç sayarları. Göz kayar, saç sayar.